Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Cenk Tosun bitirebilecek mi? Gol! İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar.
Kalecinin durumu biraz üzücü. Bana sorarsan görmesine engel olundu. Yine de başarının hakkını vermek lazım. Zor bir hedefe inanılmaz bir gol.
Farkın 2 olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor.